Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz, sizlerle gördüğünüz gibi Geometry Vibes oynuyoruz. Ama bu böyle şey değil. Bak şimdi mesela sonsuz değil, oyunu değil. Klasikten bir girelim. Şimdi bakın. Ben bunu seçtim diyelim. Bakın izleyin. Hani YouTube'da gördüğünüz böyle sağ sol sağ sol yapıyor ya böyle şeyler. Bakın şimdi göreceksiniz zaten. Bak. Bak böyle. Kahretsin. Ben on parmak dokunsam yine olmaz var ya. Tam izleyin arkadaşlar. Şimdi on parmak on parmak dokunacağım. Bakalım şimdi. Allah kahretsin. Devam edelim. Arkadaşlar bu oyunun adını video sonunda zaten size göstereceğim. Oyun acayip zor olduğu için dikkat edin. Klasikte bile zor yani. Tıklamanız gerekiyor sürekli. Kontrollü dik zıplamanız gerekiyor. Zıplama mı? Pardon. Kontrollü dokunmanız gerekiyor. Tıkladım. Oğlum nasıl ya? Çok zor. Ee... Allah kahretsin.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz onu göstereceğim.
Bu kadar zor bir oyun yok cidden ya.
Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda buraya basın.
Ben burayı durdurayım arkadaşlar bir.
Reklam engelleyiciyi aktifleştirin.
Arkadaşlar reklam sonunda bitti. Ne oldu oğlum oyuna? Heh. Dokundu. Gelir gelmez. Bir bir üç olmuş. Hadi. Arkadaşlar bu sefer üç parmak. Hadi. Nasıl ya? Üç parmak dokunuyorum olmuyor.
Evet arkadaşlar, ben oyundan çok sinir olduğum için farklı bir oyuna geçtim. Yani aslyum yetmiş yedi. Yanımda bir arkadaş daha varmış. Adı da Beren Yağız. Türk. Türk oyuncu. En sevdiğim. Arkadaşlar böyle Türk oyuncularla eşleşince böyle seviniyorum ya. Ve silah yok. Gerçekten silah yok. Nereye gitti?
Arkadaşlar az önce ölmüştüm. Şimdi yeniden doğdum, o Beren Yağız çıkmış. Arkadaşlar şimdi şuradan bu odada hiçbir şey olmadığı için çıkıyorum da. Bu odada ne var? Uy. Aslında bir silah bulsak çok iyi olacak da. Arkadaşlar şimdi şey, benim acil bir silah bulmam lazım, yoksa bunlar beni bir sıkıştırdı mı üç kere ölürüm ben. Bir milyon kere hatta. Yerde giderken tabanca bulmak normal mi? Galiba o adam o Beren'de vardı. Sonradan şey oldu. Çıkınca silah da düştü. O zaman şöyle taşları, mermileri full alalım. Tabanca benim sevdiğim bir silah türü. Yaratıklara az hasar veriyor ama iki milyon tane mermisi var. O kadar fazla mermisi var ki yani. Hayır. Gir. Geliyor ya. Oğlum çok gerici. Şu an öyle bir gerildim ki.
Hadi kapı aç. Oğlum ölecekti. Yine geliyor ya. Al gel. Gel hadi gel. Yatağın altında öldür. Arkadaşlar o şu an altıma sıçtı. Şu an ölmemeye çalışıyorum bu arada, haberiniz de olsun. Şöyle.
Arkadaşlar neden bu kapıları açık bırakalım diye sorarsanız, mesela yaratık geldi, kapı kapalı, bana zaman kaybı olacak. Gir gir. Altıma sıçtı. Gitti mi? Gitti. Birazdan üst kata çıkacağım. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Bunun part iki, part ikisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Ve kanalıma da kesinlikle abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her videodan haberdar, haberdar olursunuz ve daha çok eğlenirsiniz. Arkadaşlarımla video daha çok gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.